Rahmetli andığımız NAZIM HİKMET demiş ki, değmiyorsa bazen uğruna yorulduklarımız. Çok anlamlı bir söz. Bazen insanlara der ya, sana ihtiyacım var. O yapmaz diyebileceğimiz kimse kalmadı. Güvendiğimiz herkesten her şeyi gördük. Belki de güvenmek bizim salaklığımız. Ama güvenimizi kaybetmeleri de onların karaktersizliğini gösterir. İnsanoğlu kaybettiklerini özlermiş, vazgeçtiklerini değil. Kalp karşısındaki kalbi sevdiği zaman göz ayıpları görmezmiş. Değer verince güveni, karakteri değişmeyen insanlar nerede dostlar? Nerede? Böyle güzel kelimeleri toparlayarak sizlere yorumlamaya çalışıyorum. İzlediyseniz çok teşekkürler. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Eyvallah. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.